Hayırlı akşamlar. İsminizi öğrenebilir miyim?
Poyraz.
Poyraz kardeşim, nereliydik?
Hataylı.
Hataylısın. E, Hatay demişken aklımıza e, oradaki Suriyeli kardeşlerimizin durumunu sana soralım.
Evet abicim.
E, şu andaki Suriyelilerin durumunu nasıl değerlendiriyorsun?
Nasıl değerlendiriyoruz abi? Allah'ın verdiği canı Allah alır yani. Böyle bir başlarına bir musibet gelmiş, bir bela gelmiş. Biz de Türk milleti olarak, Türk halkı olarak onlara destek, yardımcı oluyoruz. Yani hem ev, hem maddi, hem manevi her şey konuda destek oluyoruz. Allah'ın takdiri işte, ne olacağı belli olmaz. Yarın bir gün biz de oluruz. Türkiye'de iç savaş çıkar, biz de oraya gideriz. Ama onlar bizim gibi misafirperver olurlar ama orası yukarıda Allah bilir yani.
Peki şu anda Suriye'nin başına neden sence böyle bir durum geldi?
Neden böyle durumu geldi? Millet abicim, en kısa bir örnek özet geçeyim mesela. İmanı olmayan insan dinden uzak kalır. Bunu hiçbir zaman unutmayın abi. Nasıl unutmayın? Bir insanın eğer imanı da olsa, dini de olsa, şeyi de olsa kardeş kardeşi bu dünyada öldürülmez. Hem Türkiye'de hem Suriye'de hem de başka bir yerde olursa olsun, ne olursa olsun. Sonuçta Türk milletinde yaşıyoruz. Türk devletinde zaten yaşıyoruz. Ha o Suriyeliymiş, ha IŞİD'miş, ha bilmem ee, Kürtmüş, Lazmış, Çerkezmiş. Bunlar ne ya? Aynı aynı cumhuriyette altında yaşıyoruz abicim. Ne gereği var böyle şeylere?
Peki sana, sana bir de e, siyaset hakkında bir soru soracağım. Önümüzde bir Kasım seçimleri var. Bu seçimde beklentiler nelerdir?
Abi beklenen mutlu bir devlet olsun, mutlu bir e, millet olsun. Saygı, sevgi, Türk milleti. Yani yan gelip yatmakla bu iş olmaz. Bakacaksın çevrene, bakacaksın milletin aç mıdır, tok mudur? Asgari ücret ne olmuş? Asgari ücretten ne istemiyoruz? Para pul önemli değil. Yeter ki insan insan olsun, kardeş kardeş olsun. Birbirimizi öldürmeye gerek yok.
Sence şu anda koalisyon mu olacak yoksa tek başına bir iktidar mı görünüyor?
Abicim ne olursa olsun. İlk önce milletin can güvenliği, ilk önce milletin halkı, ilk önce milletin idareti. Kendi ceplerine, kendi padişahlarına bu iş yürümez. Ne olursa olsun milletin üstünde yürümesi lazım. Bu oyunlara inşallah bir son verilir abi.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar kardeşim.
Hayırlı akşamlar abicim, görüşürüz.
Çok sağ olasın.